Evrensel bir ilmi kuraldır ki, bir şeyin yokluğunu, doğru olmadığını ispat etmek, varlığını, doğruluğunu ispat etmekten katbekat zordur. Örneğin Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hak peygamber olduğunu ispat etmek için onun tek bir mucizesini ispat etmek yeterlidir. Buna mukabil onun peygamber olmadığını ispat etmek için bütün hayatını didik didik edip araştırmak, bütün tarih ve siyer kaynaklarını taramak ve istikrayı tümevarım, istiklal çıkarım metodunu zedeleyecek hiçbir emarenin dünyada mevcut olmadığını görmek ve göstermekle mümkün olabilir. Mesela bir insan dünyada 40 ayaklı bir canlı yok dese, bu iddiasını ancak bütün dünyayı kolaçan yapmakla karada, denizde, havada gezip, hatta nesli tükenmiş olan canlıların dünyasına da gidip, geçmişte böyle bir canlının olup olmadığını da araştırması gerekir. Böyle bir araştırma imkansız olduğuna göre böyle bir iddia da havada kalmaya mahkumdur. Oysa 40 ayaklı bir canlı türünün varlığını ispat etmek için sadece bu özelliği taşıyan tek bir canlıyı göstermek yeterlidir. O halde her şeyden önce Hz. Muhammed haşa hak peygamber değil, onun gösterdiği hiçbir mucize yok. Müslümanların var olduğunu söyledikleri bütün mucizeler yalan gibi hezeyanlar savuranların bu hezeyanlarını ispat etmeleri gerekir. Bu hezeyanların doğru olduğunu ispat etmeleri için yukarıda ifade edilen evrensel mantık ve ilmin gereği olan istikrayı, istiklal metodunu kullanmaları, yani milyonlarca İslam literatüründeki sağlam bilgileri taramaları gerekir. Bununla kanaat getirmedikleri takdirde bizzat 15 asır öncesindeki zamana gidip gözleriyle Hz. Muhammed'in hayatına bakmaları gerekir. Eğer böyle bir çalışma yapmayı becerip başaramadan yok yalan deseler, kendilerinin yalancı, söylediklerinin de küfürden kaynaklanan bir hezeyan ve insan onurunu kırıcı bir palavradan ibaret kalır. İşte bizim davamızı ispat eden delillerden birkaç örnek. Birincisi, Hazreti Peygamber ümmiydi, okuma yazması yoktu. Delilimiz şu ayettir. Resulüm, sen vahyimizden Kur'an gelmeden önce kitap okuyan ve yazı yazan bir insan değildin. Eğer böyle olsaydı, batıl iddia peşinde olanlar şüphe edebilirlerdi. Ankebut 29-48. Görüldüğü gibi bu ayette Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselamın okuma yazma bilmediği açıkça ilan edilmiştir. Eğer bu ayetin ilan ettiğinin tersine bir durum söz konusu olsaydı, aklı başında hiçbir insan ona inanmayacaktı. Bütün arkadaşlarının canlarını ona feda etmeye hazır olmaları ve bazılarının bizzat feda etmeleri, onların bu ayete aykırı hiçbir sızıntıyı görmediklerinin işaretidir. İkincisi, Tebbet suresinde Ebu Leheb'in kafir olarak ölüp cehenneme gideceği açık bir surette ifade edilmiş, Ve Ebu Leheb imansız ölmek suretiyle Kur'an'ın bu gaybi ihbarını fiilen tasdik etmiştir. Üçüncüsü, Kur'an'da Rum suresinde Bizanslıların İranlıları birkaç yıl içerisinde mağlup edeceğine dair bir gaybi habere yer verilmiştir. Üstelik kısa bir süre önce İran Sasaniler tarafından yenilgiye uğrayan Bizanslıların Sasanilerle kısa bir süre sonra yeniden savaşa başlayacağını ve onları yeneceğini haber vermesi ve bu haberin aynen çıkması tartışılmaz bir mucizedir. Dördüncüsü, Fetih suresinde Mekke'nin fethedileceğini 2 yıl önce haber vermiştir ve tarih bu haberi fiilen tasdik etmiştir. Beşincisi, ayrıca Kur'an'da Müslümanların kısa bir süre sonra Mekke müşriklerinin eziyetinden kurtulacakları, her tarafta İslam dininin yayılması sonucu Hicaz bölgesinde tam bir emniyet ve güvenin hakim olacağı, kısa bir süre sonra müşrik topluluğunun Bedir Savaşı'nda hezimete uğrayacağının bildirilmesi, İslam devletinin Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın vefatından sonra da hilafetle devam edeceğinin haber verilmesi gibi tarih tarafından hepsinin olduğu gibi ortaya çıktıkları tasdik edilen gaybi haberler vardır. Bu gözle görülmüş tarihi realiteleri dindar olsun olmasın her akli selim sahibinin kabul etmesi gereken hak dinin açık kriterleridir. Altıncısı, Hazreti Muhammed'in gösterdiği hissi gözle görülmüş mucizeleri binden fazladır. Bunların hepsinin uydurulmuş olduğunu söylemek ne akıl ve izana, ne insaf ve vicdana sığar. Kaldı ki hadis ilminin otoriteleri tarafından kabul edilen ilmi ve objektif kriterlere uygun olarak bize kadar ulaştırılan onlarca mucize olayı vardır. Hiçbir tarih kaynağı bu kaynaklar kadar sağlam değildir. Bunlara inanmayanın hiçbir tarih bilgisine inanmaması aklın gereğidir.